Büyükşehir Belediye'miz Grup Başkan Vekilimiz, önceki dönem 2,5 sene Bünyan İlçe Başkanlığı'nı yapmış Sayın Erhan Özkan Başkanım, 31 Mart 2024 tarihinde yapılacak olan mahalli idareler seçiminde Bünyan Belediye Başkanlığı için aday adaylığı başvurusunda bugün itibariyle bulunmuştur. Kendisine çıktığı yolda başarılar diliyorum ve hayırlı uğurlu olsun temennilerimi iletiyorum.
Yıllardır içimde büyüttüğüm bir heyecan olan memleketim Bünyan için ne yaparım kaygısıyla çok zaman düşündüm ve yıllardır hayalini kurduğumu burada söylemekten çekinmeyeceğim bir iddiayı huzurlarınızda ortaya koymak için burada bulunuyorum. Değerli dava arkadaşlarım, hemşerilerim, ailem, şunu ifade etmek istiyorum. 31 Mart 2024 mahalli idareler seçimlerinde bir şeylerin çok farklı yapılabileceğini göstermek için belediyecilik anlayışına çok farklı bir vizyon getirilebileceğini ortaya koyabilmek için şahsi hayallerimizi değil bir memleket hayaliyle, memleket düşüyle ortaya çıkmak için Bünyan için biz varız diyoruz ve Bünyan Belediye Başkanlığı'na aday adayı olduğumu ilan ediyorum. Kaldırımları yenilemenin, yolları yamalamanın dışında bir belediyeciliğinin olduğunu göstereceğiz iddiasını şimdiden ortaya koyuyorum. Bizim belediye başkanlığına seçildiğimiz günün gecesi itibariyle Bünyanlı hiçbir hemşerim ertesi sabaha çocuklarının kaygısıyla uyanmayacak. Bünyanlı hiçbir hemşerim anaokulundan üniversite son sınıfa kadar ben çocuğuma ne giydireceğim, ben çocuğuma ne yedireceğim telaşında ve kaygısında olmayacak. Hani bir partiden aday çıkar, aday adayı çıkar, partimin bayrağını oraya dikeceğim der. Hayır. Bünyan'ın semalarında Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi ay yıldızlı bayrak var. Biz seçildiğimizde ay yıldızı yükselecek. Bünyanlı hemşerilerimin gözlerine baktığımda ben AK Parti amblemi görmüyorum. Milliyetçi Hareket Partisi amblemi görmüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi amblemi görmüyorum. Sadece şerefli ve namuslu Türk milletinin onurlu evlatlarını görüyorum ben hemşerilerime baktığımda.